Tekrardan merhaba. Hoş geldiniz. Sen mi geldin? Yine mi geldin? Hoş, onu biliyorsun. O iki kara farklı da var. O da yazar bir yere. Şurada bir yere o da yazacak. Sen mi geldin, yine mi geldin var. Mottomuzu buraya yazmışız. Ne demişiz? Mottomuz ne burada? Dur bakalım. Matematiği insan olarak herkes öğrenecek diyoruz. Yani burada öğrenmeyen insan değil anlamı çıkmasın. Yanlış olmasın. Bizim yöntemimizi izlerse, kitabımızdan çalışırsa, sıramızı bozmazsa öğrenecek. Öğrenmemek için çünkü hiçbir sebep yok. Yani sebep de yok öğrenmemek için ya. Bu kitapta iki yüz kırk dört tane video var ya. Anlatım şeklinde yani. Bir sürü bin yedi yüz bin sekiz yüz tane soru var. Video dersinde yüz sekiz video var. Bunları doğru çalışırsa öğrenecek. Açık konuşalım. Bizim buradaki amacımız bu yani. Burada doğru kaynak, doğru hoca inanılmaz önemli matematikte. O seçimi doğru yaparsanız problem olmaz. Ama yanlış yerden başlarsanız problem olur. Evet. Hazırsanız başlayalım. Çarpma yapacağız. on ikinci dersteyiz rasyonel sayılarda. Bunun dört tane dersi kaldı. Ne demişim? Çarpma işleminde virgüllerin alt alta gelmesine gerek yoktur. O toplama çıkarma gibi değil yani. İşlemden sonra işlemi çarpmayı yapacaksınız. Ha, sayıları yazıyorsunuz ama çarpmayı yapıyorsunuz virgülsüz, virgül görmeden. Sonra virgülden sonraki basamak sayısına bakılarak virgül koyuyorsunuz. Ne demek istemişiz? sıfır nokta dört ile iki nokta yediyi çarpalım. sıfır nokta sıfır dört ile pardon. Burada koymuşuz bak. Çarpmışım yirmi sekiz elde var iki, sıfır, iki, sıfır, sekiz, sıfır, sıfır yapmışım. Bak sıfır nokta sıfır yüz sekiz çıkmış. Virgülü niye buraya koyduğumu anlatıyorum. Onu da yazmışım oraya. Virgülden sonra toplam üç basamak var. Sayıyorsunuz yani arkadaşlar. Virgülden sonra basamak sayısını sayıyorsunuz. Bak iki basamak burada var. Bir basamak burada var. Toplamda kaç basamak var yani virgülden sonra? Duygulandın mı Selim? Bak nasıl yaptım. üç basamak var. O zaman şurada da virgülden üç basamak olması lazım. bir, iki, üç diyorsunuz. Virgülü şuraya koyuyorsunuz. sıfır nokta binde yüz sekiz olmuş oluyor. Mantık bu. Belki tam sayılarda zorlanır mısınız acaba? Ya bilmiyorum, ben zorlanacağını düşünmüyorum. Mesela sıfır nokta işte sıfır kırk sekiz çarpı iki nokta bir diyelim. Ben bir örnek daha vereyim. Var aslında örnekleri de. Ne bileyim şu an duramadım yani. sıfır nokta sıfır kırk sekizi buraya yazalım. Hatta iki nokta beş diyelim. Sonunda sıfır gelsin, bir şey de öğretmiş olalım burada, olur mu? iki nokta beş. Bak bak. Onu alıyorum, bunu veriyorum, oradan alıyorum, buraya koyuyorum. Bak. Çarpıyorum. beş, sekiz, kırk elde var dört, yirmi, yirmi dört elde var iki, iki, sıfır, on altı elde var bir, dokuz olur. sıfır, sıfır. Topluyorum. sıfır burada, sıfır elde var bir, on bir, on iki elde var bir, bir burada, sıfır burada. Çok güzel oldu ya. Bakın, virgülden sonra toplam kaç basamak var diye şimdi beraber bakalım. Sen, ben, senin beraber bakalım. üç basamak burada var. Bir basamak da burada var. Toplamda kaç basamak var? Bak alıştım bu işe. dört basamak var. Doğru mudur? Bak sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Virgülü şuraya koyacağız. sıfır nokta bin iki yüz çıktı. Şıklarda olur mu?
Ben bakmıyorum. Şıklarda olur mu olmaz mı? Olmaz. Niye? Virgülden sonra sayının sağındaki sıfırın bir önemi yoktu. O yüzden şu iki sıfırdan vazgeçiyorsunuz. Cevap sıfır nokta kaç gelmiş oluyor? on iki gelmiş oluyor. Anlaşıldı mı yani? Çarpmanın mantığı ve kuralı bu. Sadece basamak sayısı fazla olan yukarı yazına. Yani bunu şöyle çarpamazsınız yani. iki nokta beş burada. Yani olmaz, sıfır nokta sıfır kırk sekiz bu, böyle olmaz yani çarpma. Tamam. Basamak sayısı fazla olan yukarı yazacağız. Az olan aşağı yazacağız. Ona dikkat edin. Başka bir şey yok. Başlayalım. Karar vermiştim. yirmi beşinci videodan sonra iki iki çözecektim soruları. Şöyle. Değil mi? iki iki çözeceğim. Kararlıyım. üç çarpı sıfır nokta iki demiş. Zaten belli aslında sıfır nokta altı çıkıyor ama hani biz kural da kullanmış olalım yani. sıfır nokta iki yukarıda, üç aşağıda olacak. Çarpıyorum üç kere iki altı, üç kere sıfır sıfır. Virgülden sonra toplamda bir basamak var. Görüyorsunuz. O zaman bir tane virgül koyacaksınız. Cevap sıfır nokta kaç gelecek? altı gelmiş olacak. Alttayız. yedi nokta sıfır nokta yedi çarpı sıfır nokta sıfır beş. sıfır nokta sıfır beş yukarıda, yedi burada. Çarpıyorum. yedi kere beş otuz beş elde var. üç geliyor. sıfır, üç de elde üç geliyor. Değil mi? Burası sıfır geliyor. Virgül nereye koyacaksınız? Toplamda kaç basamak var diye bakıyorum. Toplam iki basamak var. O zaman iki basamak olacak şurada. Virgül de şuraya gelmiş olacak. Cevap sıfır nokta kaç gelecek? otuz beş çıkmış olacak. Mantık anlaşılıyor mu yani? Çarpmayı böyle yapıyoruz. Tam sayılar var. Şimdi virgüllü sayılara yavaş yavaş başlıyoruz. İki soru da aşağıda var. Şurada. sıfır nokta iki sıfır fark etmez. sıfır dördü yukarı sıfır iki aşağı yazalım. Büyük sayı yukarıda olsun. Daha güzel olur. sekiz yapar, sıfır yapar, sıfır sıfır yapar. Taraf tarafa topluyoruz. sekiz burada, sıfır burada, sıfır burada. Virgülden sonra basamak sayısına bakıyorum. Tekrarlıyorum. Bir basamak burada var. Bir basamak burada var. Toplam iki basamak var. Bak şu ikiyi duygulanıyor musun? Neler yapıyorum. O zaman şurada iki basamak atmamız lazım. O zaman ne olacak orası yani? Şurası virgül şuraya gelecek yani. Cevap ne oldu yani? sıfır nokta sıfır sekiz gelmiş oldu. Bak şimdi ben ne yapayım biliyor musunuz size? Dur. Dur sana bir şey yapayım. Dur dur yapacağım. Şöyle yapayım. Evet bak gördün mü? Çok güzel oldu ha. Bazen de böyle yaparım ha. Dur şunu da yapayım. Sevdim ha bu işi. Dur. Hı, güzel. Ya herhalde bir elli altmışıncı videoda değil mi? Kendimizi bulacağız yani. Öyle duruyor. Şu an devam ediyoruz. dördü yapalım. Eksi sıfır. Bak şimdi eksi var, kafan karışabilir. Sakin ol. Tamam bu eksi doğru. Bu da ne? Artı. Çarparsak sonuç eksi çıkar. Doğru mudur? Yani bir tane eksi var çünkü. O yüzden sen o eksi artık görme. Yukarı çarpma işlemi yapayım. sıfır nokta yirmi beş yukarıda olsun. İşte sıfır nokta sekiz de aşağıda. Normal çarpmamızı bir yapalım. kırk elde var dört. on altı, dört elde yirmi elde var iki. iki gelir. iki dedim sıfır yazdım ya.
Evet. Şuradayız. iki gelir. sıfır, sıfır, sıfır. Topluyorum. sıfır, sıfır, iki, sıfır. Ne yapacağız şimdi? Virgülün nerede olduğuna bakacağız. Doğru mu? Virgülden sonra toplam kaç basamak var? iki basamak burada var. Virgül, iki, bir basamak da burada var. Toplamda virgülden sonra kaç basamak var? üç basamak. bir, iki, üç basamak sayacağız. Virgül şuraya gelecek. Doğru mu? Ama şuradaki sıfırla da bir esprisi var mı diye sorarsan hayır yok. O zaman cevap ne oldu yani? sıfır nokta iki. Ama nasıl sıfır nokta iki? Nasıl güzel sıfır nokta iki? Eksi sıfır nokta iki. Doğru mudur? Çünkü sorunun başında eksi vardı zaten. O eksi ama çarpmaya dahil etmeyip kafamızı karıştırmadık. Anlaşıldı mı? Bak bu noktaya dikkat edelim. Selim'cim bir problem yok değil mi burada kardeşim? <laughs> Pek güvenemedim kendime de biraz değişik <laughs> oldu. O yüzden. Tamam. Devam ediyoruz. Burada ne var? Bakalım, çarpalım. Bakın sıfır nokta sıfır üçü buraya koyalım. Onu da buraya yazıyorum. Yani yöntemi değiştirmiyorum. Aslında siz buraya üç bölü yüz de yazsanız olur. Problem değil ama ben yöntemi çok değiştirip kafa karıştırmak istemiyorum. sıfır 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 oldu burası. bir kere üç sıfır sıfır oldu. Topladık. sıfır üç sıfır sıfır gelmiş oldu. Şimdi ne yapacağız? Buna bakalım. Virgülden sonra toplamda kaç basamak var? iki basamak var. Başka yok. Doğru mudur? iki basamak dışında basamak var mı orada? Yok. O zaman burada virgül iki basamak koyalım. bir, iki şuraya gelmemiz lazım. Peki bu nasıl yazılır? Bak sıfır sıfır virgül otuz. Nasıl yazılır? Şöyle yazılır. Bakın şuradaki sıfırın bir etkisi var mı? Yok. Bu sıfır, şuradaki sıfırın da bir tanesinin etkisi yok. Yani sıfır sıfır diye bir sayı olmaz. O sıfırdır. Yani bu ifadenin aslında sonucu sıfır nokta üç gelecektir diyoruz. Anlaştık mı? Cevap sıfır nokta üç çıkar. Peki devam. dört nokta iki. Yani burada duraksamaya çok gerek yok. Yani devam derken hızlı gidiyor gibi olabilir burası. Ama duracağımız bir yerde yok. Hep aynı şeyi yaptığımız için işlemleri yapıp geçeceğiz yani. bir nokta üç de burada var. Çarpalım. üç kere iki altı, dört on iki, bir kere iki iki, dört dört. Topluyorum. altı, dört, beş. Ne oldu? beş yüz kırk altı. Peki virgülden sonra virgülü nereye koyacağız? Ona bakalım. Toplam kaç basamak var diye bakıyorum. Buraya baktığım zaman virgülden sonra bir basamak burada var. Bir basamak da burada var. Toplamda virgülden sonra iki basamak var. Toplamda virgülden sonra iki basamak görüyorum. Peki bakacağım. bir, iki. Virgülü şuraya koyacağım. Yani cevabımız ne oldu yani? beş nokta kırk altı gelmiş oldu. Anlaştık mı ya? Kuralımız bu. Çok zor bir kural yok. Bak hiçbir sayıyı rasyonel çevirip yapmadık. Mesela on üç bölü on, ne bileyim kırk iki bölü on falan yazmadık yani. Onu da yapmayacağız. Devam edelim. beş nokta iki, üç nokta dört var şurada. Çarpalım. üç, dört. Kalem değiştiriyorum. Niye değiştim anlamamışım. Anlamadım ama. sekiz, dört kere beş, yirmi, üç kere iki, altı, üç kere beş, on beş.
Topluyorum. sekiz burada, altı burada, yedi burada, bir burada. Ne çıktı? bin yedi yüz altmış sekiz gelmiş oldu. Ama virgülü bir yere koymamız lazım. Nereye koyacağız? Virgülden sonra toplam kaç basamak var diye bakıyorum. Bir basamak burada var, bir basamak burada var. Şurada toplam bir basamak burada iki. Bir basamak da burada var. Toplamda iki basamak var virgülden sonra. bir, iki sayacağız. Şuraya virgül koyuyoruz. Cevap ne oldu yani? on yedi virgül altmış sekiz gelmiş oldu. Tamam mıdır? Peki devam edelim. Son sorumuzdayız. Yine son soruda şu az önceki dördüncü şurada olduğu gibi bir eksi meselesi var. Eksi altı nokta üçte on buçuğu çarpacağız. O sonuç eksi ile artının çarpımında eksi gelmiş olacak. Buranın cevabı eksidir. Peki ne yapmamız lazım? on buçukla altı nokta üçü çarpalım şöyle. Çarptım. Ne geldi? beş elde var. bir, sıfır. Ha, bir de elde vardı. Pardon. Ne geldi? bir geldi. üç kere sıfır bir elden dolayı bir geldi. Bu gitti şimdi. üç kere bir üç geldi. Burası sıfır mıydı? Evet. altı burası pardon. Tamam. Panik oldum bir sonda ya. Bir sakin olabilir miyim şu anda? <laughs> Yakından sıfır duruyor. Gel yakından bak. Gel bak sıfır duruyor. Öyle olmuyor o iş yani. Tahtanın sıcağı, oranın şeyi, Selim'in gözleri. Öyle kolay değil o işler. altı kere beş otuz elde var üç. altı kere sıfır elde var üç vardı. üç aldım. üç burada. altı yaptım. Topladım. beş, bir, altı, altı. altı bin altı yüz on beş çıktı Selim'cim. Doğru mu? Doğru. Peki ne demek istediğimi anlıyorsunuz yani. Yanlış yaptım diye soruyorum. Virgülden sonra kaç basamak var diye bakıyoruz. Bakın bir basamak burada var, bir basamak burada var. O zaman virgülden sonra kaç basamak var toplam? İki basamak var. Sağ tarafta iki basamak sayarak geri geliyorum. bir, iki. Virgülü şuraya koyuyorum. Cevap ne oldu yani? altmış altı virgül on beş gelmiş oldu. Ama nasıl altmış altı? Nasıl altmış, nasıl güzel altmış altı? Cevap eksi altmış altı yapar. Neden? Çünkü sorunun başında eksi neyin çarpımı vardı? Artının çarpımı vardı. Anlaştık mı? Cevabımız eksi altmış altı virgül on beş çıkar. Tamam mıdır? Toplama yaptık. Çıkarma yaptık. Çarpma yaptık. Ne kaldı? En önemlisi bölme kaldı. Orada ne örneği çok vereceğiz. Çok önemlidir. Sonra da karma soru çözeceğiz. Bundan sonra iki ders de çok önemli. Bak, üç ders önemliydi. Birini yaptık. iki ders kaldı. Şimdi sen ne yapıyorsun? Bunları tekrar kendin çözüyorsun. Çarpıyorsun. Sonra pekiştirme testini çözüyorsun. Çözümlediklerinin çözümlerine bakıyorsun. Sonra tekrar bölme için mutlaka yanıma geliyorsun. Ne diyorum? Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.